Birlikte kamusal alanlarımızda, caddelerde, sokaklarda, parklarda düzenli olarak dezenfektan çalışmalarımızı hiç ara vermeden sürdürdük ve devam ettik. Hem şehir merkezimizde hem de bütün ilçelerimizde efendim.
Sayın Başkan, Sayın Başkan özür dilerim araya giriyorum ama şu anda sizi gördüğümüz yerde o koordinasyon merkezi mi?
Efendim. Hayır, buyurun. Evet, burası koordinasyon merkezi. AKOM yani afetlerle ilgili yapılmış olan bir merkezimiz. Aynı zamanda koronavirüsün de merkezi haline gelmiş oldu. Zaten AKOM Acil Koordinasyon Merkezi. Şu anda merkezdeyiz. İşte bu merkezden sevk ve idaremizi yapmış olduk. Dolayısıyla caddelerimizi adeta gıcır gıcır yıkadık. Yani evvela güzel bir aklandık. Şehri bir akladık, pakladık. Ondan sonra şu ana kadar da 27.818 litre kolonya vatandaşlarımıza dağıttık. Yine 4257 adet ihtiyaç kolisi vatandaşlarımıza ulaştırdık. Bununla birlikte salgının başından günümüze kadar geçen süre içinde 3 milyona yakın maskenin dağıtımını gerçekleştirdik. Yani izolasyondan sonra ikinci yapmamız gereken savunma hareketi. Savunma hareketimizde neydir? Maskelerimizle savunmamızdır ve bulaşıcı ve bu bulaşmayı engellemek hem kendimiz için hem de karşı taraf için bu engellemeyi sağlamak için maske dağıtım konusunda ciddi bir seferberlik başladık. Yani bununla ilgili nereden bulduksak zaman zaman maskelerimizi ben buradan bütün hayırseven vatandaşlarımızı, hayırsever iş adamlarımızı, hayırsever sanayicilerimizi yürekten tebrik ediyorum. Bütün Sakaryalıların duasını almıştır ve onların çoğu hibe olarak bize gelmiştir. Hibe olarak dağıtılan bize bu maskelerimizi biz de vatandaşlarımıza ulaştırdık. Aynı şekilde bizler de takriben 2 milyon TL'lik maske alımı gerçekleştirdik. Yani bir yandan hibe alımları, bir yandan bizatihi kendi öz kaynaklarımızla maske alımıyla vatandaşlarımızın izole olmasını, savunma hareketinde olmasını sağlamaya çalıştık. Ve bununla birlikte baktık ki taşıma suyla değirmen dönmüyor. Ne yapalım? Bunun biz imalatını kuralım. Yani adeta bu işin bir fabrikasını kuralım dedik ve hemen acilen devreye girdik. İki tane makine, bir makine birini bir iş adamımız, sanayicimiz bize hibe etti. Bir makineyi de kendi öz sermayemizle aldık ve yoğun bir şekilde çalışmaya başladık. Tam 100 şu anda personelimiz orada görev yapıyor. Bir kısmı dikiş makinelerinde, bir kısmı şu anda makinelerin başında maskeleri oluşumunu sağlayan makinelerde görev yapıyor. Bir kısmı da paketleme yapıyor. Ve bununla beraber 200 kişilik bir ekip kurduk.
Peki.
Hem merkezde hem de ilçelere dağıtımını gerçekleştiriyoruz. Tabii bu süreç istiyor, zaman istiyor. Bazı vatandaşlarımız ya şu mahalleye verdiniz de bize gelmedi hala diyenler var. Doğrudur. Vatandaşlarımız yürekten haklıdırlar ama biraz zamana ihtiyacımız var.
Ama zaman lazım. Peki.
Bir yandan üretiyoruz, bir yandan dağıtıyoruz. Bir yandan üretiyoruz, bir yandan dağıtıyoruz ve şu anda tekrar hem valiliğimizden hem Antep Valimizden kumaş alımı ile ilgili Sayın Sakarya Valimiz de buradan teşekkürlerimi arz ediyorum.
Peki.
Sakarya Valimiz kanalıyla Gaziantep Valimize bir talep yazısında bulunduk ve oradan kumaş tedariki için gerekli işlemleri başlattık. Peki. Aynı şekilde malzeme ofisinden talep işlemlerimizi başlattık. Sağ olsunlar Türkiye Malzeme Ofisi de bu konuda ciddi manada bize katkı sağlıyor. Peki. Buradan da malzemeleri talebimizi yaptık ve biz nerede ne varsa oradan taleplerimizi yapıyor. Sakaryalımızı maskesiz bırakmamak için elimizden gelen gayret sarf ediyoruz.
Peki.
Dolayısıyla bu çalışmalarımızda 500 bin hane, iş yeri ve bununla ilgili bir takım STK'larımız var biliyorsunuz. Yani 430 bin hanemiz var, 20-25 bin iş yerimiz var ve diğer de STK'larımız var.
Peki.
Bütün buralara birer tane paket yapmayı ve paket takdim etmeyi sağladık.
Peki.
Bu da ne yapıyoruz?
Peki.
Her pakette 20'şer tane şu şekilde bir paketimiz var.
Tamam.
Yani Sakarya Büyükşehir her yerde dediğimiz, yani Sakarya Büyükşehir dedi, her yerde dediğim şöyle paketlerimiz var.
Son olarak onu da görelim Sayın Başkan. Peki.
Bunun içinde bir 20 tane maskemiz var. 20 maskemiz.
Peki.
Yine bunun içinde bir dezenfektanımız var.
Peki. Tamam.
Dezenfektanımız var.
Tamam.
Yine bunun içinde bir Sakarya'mızı tanıtan kitapçığımız var.
Peki.
Yine bunun içinde bir mektubumuz var. Vatandaş her birine bir mektup ve çalışmalarımız hakkında ve onlarla evde kalmaları konusundaki destek verebileceğimiz, her konuda yardımcı olabileceğimiz mektubumuz var.
Peki. Sayın Yüce. Peki.
Bir de dergilerimiz var, broşürlerimiz var.
Peki.
Yani her vatandaşımızın hanesine ulaştırmak üzere bir seferberlik ilan ettik.
Ulaşmaya çalışıyorsunuz. Peki.
Ulaşmaya çalışıyoruz.
Peki.
Bir proje daha başlattık. Onu da eğer lütfederseniz o projemizden de 2 dakika bahsetmek istiyorum.
Estağfurullah, estağfurullah. Çok rica ederim ama ne olur çok kısa olursa, çok kısa olursa ne olur.
Evet. 2 dakika tamam, özetliyorum. Bir proje daha. Bununla birlikte tabii ki bu süreç içinde vatandaş esnafımız mağdur olan, yani çalışamayan esnafımız vardı. Kanunen yasal olarak iş yerleri açamayan vatandaşlarımız oldu. Biz bunları da yalnız bırakmadık. Tam sadece ulaşımla ilgili mağdur olan, yani seyrek oturma münasebetiyle yolcu taşımasını yarıya inen bütün dolmuş taksi, minibüs ve halk otobüslerine 1000 lira mazot desteği verdik. Bu da bizim burada 2000 esnafımız var. 2 milyon TL destek vermiş olduk. Artı 6000 civarında da berber gibi, kuaför gibi, terzi gibi vatandaş esnafımız var. Bunlar da faaliyet göstermediler. Bunlara da her birine 1000 lira TL'de bunlara destek verdik. Onlar en azından su paralarını biz karşılıyoruz dedik. Yine yetmedi. İlan ve reklam vergileriyle yıllık çevre temizlik vergilerinin faaliyette bulunamayan dönemleri almama kararı aldık. Bu da bunu destek verdik. Aynı şekilde toparlıyorum. Belediyemize kiracı olan, yani bizim mülklerimiz var, kiracılarımız var. Bunların kira bedellerini almama kararı verdik. Yine şehir merkezi ve ilçelerde vatandaşların yoğun olarak kullandığı yerlerden dezenfektan otomatları yerleştirdik. Dezenfektan otomatları ve ultraviyole hale getirdik. Yani sıvı bir dezenfektan değil, ultraviyole hale getirdik.
Sağlıklı bir dezenfekte tünellerine dönüştürmüş olduk. Yine termal karmalar şehrin önemli yerlerine termal karmalar kurduk.
Peki, peki. Peki. Sayın Başkan.
Evet.
Peki araya giriyorum ama belli ki bir daha bağlanmamız gerekecek.
Efendim.
Çok çok teşekkür ederiz.
Buyurun.
Sağ olun bu yayına katkı için. Sağ olun. Bugün Sakarya'ya uğradık. Türkiye turumuz devam edecek. Şimdi Sakarya'dan bir İstanbul'a doğru tekrar gelelim. Çünkü trafik yoğunluğuyla başlamıştık bu bültene. Ayrıca bir görüntü bir de harita getirmiştik ekranlarınıza. Aynı şey.